Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok. Amanın. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bu ne? Yerel ile genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Aman ne? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Mutsile uslanmam da etmeli beni kektir. Tektinden anlamazsam artık hakkım kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdik. Şimdi nese yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız ne? Karı köşesinde üç beş tane başbakan otur demişler. Aman e, vallahi lazım bir çağına bedeliz. Var mı bize yan bakan he? Esnaf da yan bersena. Hakikaten şence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacak bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, lan yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün tütün meselesi, tütün tütün masrafı ne olacak? Bu yeni gelen hükümet acaba Çin masraflarını yüksek mi tutar, alçak mı? Ne diyorsun sen lan Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne deç? E, bilir, bilirim bunu söylerim. Ula benim sözüne Osman'ımı mipinle ümrese fena bu ya. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hem de oynayıverek. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.